Kadın gözlerini açtığında ağzında bir şeyin sıkıştığını fark etti. Çıkartmaya çalıştı ama kilitliydi. Nerede olduğunu ve oraya nasıl ulaştığını merak etti. Sonra önünde aynı şeyin ağzında sıkıştığını ve çıkarmaya çalıştığını gören başka bir kadın gördü. Arkasına baktı ve aynı durumda olan bir adam gördü. Sonra o adam bir patikada yürümeye başladı. Kadın da onu takip etti. Biraz daha ilerledikten sonra açık bir alana geldiler. Orada on bir kişi daha vardı. Tarlanın ortasında tahta bir kutu vardı. Yanında da demir bir çubuk vardı. Adam cesaretini topladı ve ilerledi. Ve kutuyu açmaya çalıştığı anda herkes korkudan oraya buraya saklandı. Kutunun içinde korkunç bir şey olabileceğini düşündüler. Ama adam ölümü umursamadan kutuyu açtı. Kutu açılır açılmaz içinden bir domuz fırladı. Herkes şaşırdı. Ama adam garip bir şey hissetti. Kutunun içine tekrar baktı ve içinde gerçek mermiler olan silahlar buldu. İnsanlar bunu görür görmez koşup silahları yağmalamaya başladılar. Ama aynı zamanda kadın garip bir şey gördü. Yaklaştı ve bunun bir anahtar olduğunu gördü. Yakınlarda duran bir adamı çağırdı ve o anahtarın ağızlarındaki şeyi açan anahtar olduğu ortaya çıktı. Sonra herkes birbirine yardım etmeye başladı ve herkes yavaşça eşyalarını açtı. Her şey yolunda görünüyordu. Ama sonra aniden biri mermi atmaya başladı.